Arkadaşlar bugün sizlerle War Robots oynayacağız. Girelim. Arkadaşlar yanlış yere girdim. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, like ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Yorum atanların bütün herkese kalp atmaya çalışacağım. Bu videomdan War Robots'taki karakterlerimi göstereceğim. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Çok heyecanlıyım. Yüklensin arkadaşlar. Arkadaşlar bir habere bakayım. Başka? Daha bilmiyorum. Biliyorum arkadaşlar aslında. Arkadaşlar bilmiyorum neredeyse var robotlu bir şeyler işte. Savaş yapıyorsunuz, kazanmanız gerekiyor. Böyle başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar oyun tanıtımı bu kadardı. Like ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.